Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Öncelikle Freddy'nin evine geldi. Bu arada Freddy bak, eğer bana yalan söylüyorsan bak Freddy inşallah bana 1 milyon elmas verirsin bak, yalan söylemiyorsun değil mi? Yok, yalan söylemiyorum. Hadi git hadi. Tamam Freddy. Neyse şimdi ben gidiyorum Freddy bak. Hadi git. Tamam şimdi gidiyorum. Öncelikle Freddy'nin evine geldik ama burası ne ya? Freddy'nin evine geldik. O, hadi Freddy gel beni takip et. Gel bunların ellerini öpeceksin. Öncelikle seni oraya sokacağım. Orada bir dur. He, duracağım değil mi? Gel Foxy. Gel Foxy'nin ellerini öpeceksin. Ayaklarını öpeceksin. Ya ne diyorsun Freddy ya? Saçma sapan konuşma Freddy. Ne öpmesi ya Freddy? Buraya gel. Tamam buraya geliyorum. Foxy nerede? Allah Allah ya Foxy. Freddy nereye gittin sen? Allah Allah ya Freddy nereye gittin? Allah Allah bu nedir? Burada da şey bölüm var. Allah Allah. Hı? Lan buraya niye gidilmiyor? Olamaz. Freddy. Olamaz, buraya görünmez blok var. Olamaz ya Freddy beni buraya bıraktı. Freddy. Olamaz ya. Ne yapacağım şimdi ben? Burada yapamam. Olamaz ya, ne oldu burada? Burası değişik oldu. Dur lan, bu ne? Olamaz. Ulan bu kapı kapat diyor. Tövbe yarabbim. Ne yapacağım şimdi? Lan ne yapacağım, olamaz. Burada Freddy'nin resmi var zaten, bunu biliyoruz. Freddy lütfen beni çıkart buradan. Lütfen bir Freddy buradan çıkart ya. Ne yapacağım şimdi? Olamaz. Lan ne oluyor? Bu ne ya? Kapat şu sesi, kapat. Olamaz. Bu ses ne? Lan kapat şu sesi. Arkadaşlar şu anda bu ses ne ya? Olamaz. Ne oluyor? Bu ses ne ya? Olamaz ya. Çabuk şey yapmam lazım. Olamaz ya. Bu ses ne lan? Bu ses. Bu ses ne lan? Olamaz ya. Ulan şimdi Freddy'nin evinden kaçacağım. Ulan bekle şu bloğu kır. Ah. Kır lan şu komut bloğunu. Olamaz. Olamaz ya, burada ne yapacağım şimdi? Buradan kaçmam lazım benim. Benim buradan kaçmam lazım. Ne yapacağım şimdi burada ya? Öncelikle buradan kaçmam lazım. Şimdi buradan kameraya bakıyorum. Evet Freddy. Buradasın işte ya. Freddy'nin evine nasıl kaçacağız? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Olamaz. Hemen şeye bakmam lazım. Şimdi bu tarafa bakıyorum. Öncelikle yok bir şey yok, bir şey yok. Bu ne ya? Of ya, ne yapacağım şimdi? Öncelikle bu kapı kapatıyor galiba. Şimdi Freddy olamaz. Ne yapacağım ya şimdi? Bu ne? Bunu da bilmiyorum. Bu ışık lamba açılmıyor. Şimdi öncelikle şey yapmam lazım bu tarafta. Şimdi öncelikle Freddy'nin şeylerini tamamlayacağım çabuk. Arkadaşlar şimdi buradan kaçmam lazım. Buradan kaçtığımızda şey yapacağız. Öncelikle Freddy'nin evinden kaçacağız, bu Freddy'nin evinden.
Öncelikle Freddy'nin evinden kaçmamız için çabuk bir şey yapmam lazım. Kameralara bakmam lazım. Bir şey yok değil mi? Bir şey yok burada. Şimdi bu kamerada kapatacağız şunu. Öncelikle Freddy'nin evinden kaçmam lazım. Bana bak. Eğer sana 1 milyon elmas vermeyeceğim. Eğer buradan kaçmayı başaramazsan, eğer onlara yakalanırsan öleceksin. Olamaz. Ne öleceksin lan? Dur lan sen bekle. Olamaz. Şimdi bu taraftan bakmam lazım. Of ya, ne yapacağım şimdi? Freddy'nin evinden nasıl çıkacağım? Freddy'nin evinden kaçacağız şimdi. Öncelikle Freddy'nin bölümünü bitirmem lazım. Eğer bölümünü bitiremezsem yoksa Freddy bizi öldürecek. Freddy bizi öldürürse yoksa şey olacak Freddy ya, of Freddy. Freddy bizi buraya bıraktı. Öncelikle buradan kaçış yolunu bulmam lazım. Eğer Freddy ile bizi yakalarlarsa o zaman öleceğiz. Çabuk şey yapmam lazım. Buradan bu bölümü başarmam lazım. Eğer o bölümü başarırsam bu kapıdan geçeceğim ve kaçacağım buradan. Olamaz ya Freddy, ulan Freddy bekle lan sen. Bana tuzak kurursun demek ki ya Freddy. Sen bana tuzak kurursun. Ben de sana öyle şey yapacağım biliyorum Freddy. Öncelikle Freddy'nin evinden kaçmam lazım. Freddy'den kaçarsam şimdi ne yapacağım ya buradan? Öncelikle Freddy'nin evinden kaçmam lazım. Şurada hareket etmedi değil mi? Hareket etmedi. Bu arada video like atıp abone olmayı unutmayın. Ben şimdi gecenin biri oldu şimdi. Hadi bakalım. Hadi bakalım bir de şimdi devam edelim. Artık bölümü sadece 87 kaldı. Böyle buradan kaçmam lazım. Buradan kaçarsam çok güzel olacak. Yok çıkmadılar değil mi? Çıkmadı işte ya. Ulan Freddy, ulan Freddy niye beni buraya... Ulan Freddy, keşke Freddy'ye inanmasaydım ya. Ben de dedim bu Freddy beni yakalayacak diye. O Freddy. Şimdi... Yok hala çıkmadı Freddy. Öf ya Freddy. Neyse şimdi buradan kurtulmamız için bir şey yapmamız lazım. Öncelikle beklememiz lazım. Ve Freddy çıkarsa Freddy bu taraf bak burada bir zombi, burada bir fleri çıkarsa onu kapıyı kapatacağım. Eğer açar öyle bırakırsam olamaz. Burada sesler geliyor. Dap dap drip sesleri geliyor. Ne yapacağız? İnşallah yakalanmayız ya. Öncelikle yakalanmamak için buna bakmam lazım Freddy. Freddy bizi kaçırabilir ya. Ne yapacağım şimdi? Şurada bakacağız ama öncelikle Freddy'nin evinden kaçacağız. Freddy'nin evinden kaçınca da artık bu Freddy'nin şeyine dönmeyeceğim. O ustayı soracağım. Ulan o usta kesin sen yaptırdın o Freddy'nin şeyini. Kesin usta geçen o tarlada bir Freddy çıktı, beni oraya götürdü. Benim önüme elmas vereceğini söyledi. Vermedi, benim tuzağa düşürdü şerefsiz. Bana öyle bir inandırdı ki o Freddy'nin evinden kaçacağım işte. Of ya Freddy öf. Öncelikle kaçmak için Buradan kurtulmam lazım. Olamaz. Sesler geliyor. Ne yapacağım? Tık tık sesler geliyor. Ne yapacağım şimdi? Öncelikle buradan kaçmak için buradan deliklerimizi yapmamız lazım. Burada kimse yok. Burada kimse yok. Güzel güzel. Hadi bitirmem lazım bu bölümü. Gece 2 oldu. Hadi bakalım. 2 oldu, 2 oldu. Şimdi 3 oldu, 5, 6 kadar şey yapacağız. Hadi bakalım. Öf ya. Olamaz. Bonnie gitti, Bonnie gitti. Bonnie nereye gitti Bonnie? Bonnie nereye gitti? Ha, Bonnie tam bu tarafa gitti. Tamam, bu yolun kaçma yolunu bulmak için şeyin evinden kaçacağız. Onun evinden kaçacağız, o Freddy'nin evinden. O Freddy'nin evinden kurtulacağım. Önce kurtulmam için bu Freddy'nin evinden kurtulacağım ilk önce. Ulan kapı kapatıyor. Şimdi bunun evinden kaçacağız. Nereye gitti lan bu? Ha, tam bu tarafa gitti. Tamam, bu tarafa gitti. Tamam, böyle bölümü bitirsek, bu bölümü bitirirsek şey olur. Eğer bir Freddy'ye yakalanırsak o zaman öleceğiz. Bu Freddy bizi öldürecek. Ya bu Freddy. Neyse. Öncelikle ne yapmamız lazım? Freddy, Bonnie gelmesin. Şimdi diyor ulan Bonnie. Bonnie de geldi ya Bonnie. İnşallah Bonnie de şey yapmaz Bonnie. Lütfen Bonnie gelme. Şimdi Freddy'den kurtulmak için, Freddy'nin evinden kurtulmak için derimi yapmam lazım bu Freddy'nin. Olamaz. Ulan Freddy bekle lan sen. Kimsin? Merak etme. Öleceksin. Ne diyor lan Bonnie? Ulan Bonnie bana size söylüyor. Ulan Bonnie. Bekle Bonnie lan sen bir git de. Bonnie de evinden kaç. Bonnie bu tarafta Bonnie çıktı. Bonnie çıktı. Bonnie'yi iyice takip etmem lazım. Çıkmadı işte ben valla Freddy'nin evinden kaçmak için gerçekten Freddy'nin evinden kaçarsam çok efsane olacak. Evet, böyle de yapabiliriz. Neyse. Şey Cica çıkmadı. Tamam, Bonnie çıktı sadece Bonnie. Bayağı kullanıyor. Komaya gelecek bize Bonnie. Eğer onu ileri yakalarsam öleceğiz öncelikle. Şöyle biz de devam edelim ama. Hadi lütfen ya Freddy, lütfen beni yakalama. Öncelikle Bonnie tam bu taraftasın Bonnie. Bonnie kamerayı izleyene kadar ben de bu tarafta bir bakacağım. Olamaz. Ses geliyor. Ses. Ses geliyor. Nereye gittin? Olamaz, bu tarafa geliyor. Olamaz, Bonnie geliyor, Bonnie geliyor, Bonnie geliyor, Bonnie gelirse buradan bunu bu taraftan Bonnie kapımıza çıkarsa o kapıyı kapatacağız. Öyle bunun evinden, bu Freddy'nin evinden kaçmak için bu evden yine bu Freddy'nin dediğini yapmamız lazım. Ölemez ya. Gel gel, buraya geliyor. Buraya gelirse yandık. Tamam, bu tarafa geliyor. Bir adım daha atarsa, bir adım daha atarsa bizi bu tarafı kapıdan bekleyecek. Ben de o kapıyı kapatacağım gittiğinde o da kapısından kapatacağım. Lan bu tarafta duruyor. Cica inşallah çıkmaz. Cica. Öncelikle şarj %52 kaldı. Olamaz. Şu an Cica çıkmadı. Cica lütfen çıkma. Tamam Cica. Buradan ses geliyor. Dedim piyano sesleri. Of ya. Şimdi bu kadar kaçmak için bir gereklimizi yapmamız lazım. Sonra bunu bir bitirmemiz lazım. Öncelikle bunun evinden kaçmamız lazım. Önce bunun evinden kaçmak için bak buradan adam duruyor.
Ne tarafta? Ulan bu inşallah bu taraftan gelmez. Lütfen Bonnie gelme. Olamaz. Bir adım daha atarsa. Olamaz. Olamaz. Kapat şu kapıyı. Ulan ha. Şey geldi, şey geldi. Kapıyı sakın açma. Sakın açarsan. Zor alamaz. Cica da çıktı. Cica neredesin Cica? Tamam, Cica bu tarafta. Olamaz. Şu anda oyuna devam ediyoruz öncelikle. Şarjımızı çok bitirmemiz lazım. Nereye gitti sen? Nereye gittin oğlum? Nereye gittin? Öncelikle takipte kim var? Burada sadece bir şey duruyor. Evet, işte çıkamaz. Neredesin Bonnie? Bonnie'yi bulmaya çalışıyorum. Bonnie nerede? Bonnie bulursam çok güzel olur da Bonnie yok. Bonnie yok. Lan ne oluyor? Olamaz. Hayır hayır olamaz, öleceğim. Yoksa beni yakalarlar. Kapıyı tamamen kapattım çünkü beni öldürebilirler. Eğer yakalanırsam yoksa bu oyunda biz kazanamayız, öldürürler bizi. Olamaz. İnşallah ölmem ya. Ya ölürsem ne olacak? Şu kapıyı kapattım. Ama tam kapıyı kapatmam olmaz. Kapıyı kapattım, korkuyorum ya. Oyun. Evet. Kim neredesin tam burada? Tamam Cica senin açıyorum. Bu oyunun açtım. Olamaz. Olamaz, ses geliyor. Ses. Öncelikle dövmelerimden kurtulmam lazım. Ulan bekle lan sen. Şimdi soracağım sana hesabını. Bu tarafta değil değil mi? Evet güzel. Lütfen ya. Bu arada hadi bunu bitireceğiz o bölümü. Bölümü bitireceğiz, hadi bit artık bölümü. Kurtulmam lazım bu şeyin evinden. Orada şey çalıyor. Öncelikle nerede lan o? Bunu bulacağım o şerefsizi. Tamam. Bonnie burada, Bonnie burada, Bonnie burada. Bonnie burada. Lütfen, hadi lütfen bit. Lütfen bit Allah aşkına. Kurtulun bu ev şerefsizin şey evinden. Ne yapacağım şimdi lan? Lütfen ya. Lütfen bu şerefsizin evinden kurtulayım. Bu şerefsizin evinden kurtulursam efsanedir ama yok değil mi? Ağlamaz. Kameranın içinde tutmuş. Evet. Öleceksin, öleceksin. Bak bu ne diyor? Bonnie bana kamerası söylüyor. Bonnie'ye bak. Tamam hadi gecenin altı ol artık ya. Altı ol artık, bıktım. Ulan ne yapıyor lan bu şey burada? Neyse. Biz şimdi bu kapıyı tam kapattık. Elektrik bu 0 6 şimdi 0 olursa yani bu Freddy geliyor bizi öldürüyor. O Freddy'nin gelmemesi lazım. Hadi lütfen kurtulacağım bu evden. Artık bit artık ya. Gece 6 olmamış mı? Hadi gecenin 6 olmadı.
Evet, oh yes be, kurtuldum işte, kurtuldum. Oh be, kurtuldum bu evden. Şimdi kaçıyorum, koş koş koş. Şimdi bu şeyden kaçacağım, bu Freddy'nin evinden kaçıyorum ulan. Git hadi git. Şimdi gideceğim ulan, bekle lan sen. Şimdi hesabını sana soracağım Freddy. Bay bay, nerede kaçıyordu o? Git hadi git. Dur Freddy lan sen bekle, umarım video beğenmişsinizdir. Ulan evinden kaçıyorum, merak etme. Senin Allah senin belanı versin Freddy. Allah seni. Oğlum bekle lan sen, bekle, ben seni şimdi hesabını soracağım. Şimdi bu evden kaçıyorum. Bu evden kaçacağım bu şimdi bu şerefsizin evinden. Bu arada umarım video beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadardı. Ben bu Freddy'nin evinden kaçacağım. Bu evinden kaçtığımızda ben bu adamın videomuz bu kadar. Neyse, umarım beğenmişsiniz. Videomuz bu kadardı. Freddy'nin evinden kaçtık. Freddy bize yani burada kapat yalan söyledi. 1 milyon elmas vermemiş. Diyor elini falan öp öp diyor, Fox'un elini öp. Videomuza tıklayın. Neyse videomu tıkla tıkla tıkla. Hadi videomuza tıklayın. Size inşallah korona falan kapmazsınız. Ev.